Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle ligleri kasacağız. Normal kraliyet devi destesi kullanacağız. Ama bir değişiklik yapasım var. Avcı yerine elektro ruh yapalım ya. Zaten lig başı hani iksir ortalaması falan da. Ama bunun için hani taza atarsan oyun bozuşur sende. Şöyle bir sonraki savaşta açarız. Ve yanında da maalesef yine Ali var. Arya geldi. Türk mü acaba? Evet, galiba Türk. Bol şans diyelim. Ya mesela şimdi avcıyı çıkardık ya. Tamam, çok güzel abi topu. Çek balıkçı. Aa, neyi bekliyor? Şöyle bir iskelet. Hiç de gerek yokmuş ha. Ya yine Anka'ya kaldık. Ne oynuyor acaba? Yani koçbaşı balon elektroysa demek ki Barzo. Neyse. Ya Anka'yı çıkardık, eyvah. Yapmayın şöyle şeyler. Yapmayın, yapmayın. Oh, antisi de varmış. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bir saniye, balıkçı çek. Öldür. Tamam. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam, şöyle bir şey yapalım. Ya tomruğu varmış. Ne atabilir ona? Kartı yok umarım. Çok güzel. Vurduğumuz kadar vurmamız lazım. Bir tane daha kraliyet vur. Adamsın adam. Bir tane daha vurdu. Hayalet al kuleyi. İşte bu. Fişekçiyi de öldür. Ne istersen. Hadi emojini atacağım. Adamsın adamsın. İşte böyle. Şimdi full defansta kalacağız. İksir zararında değil. Aa, maçı mı salmış? Maçı salmamış, tamam. Ha, buyur.
Anka çevir.
Anka çevirmeyeceğim çünkü balon daha çıkmamıştı. Bak Ali bana taktik veriyor. <laughs> Vermeye çalışıyor daha doğrusu da neyse. Yapma. Tattık gibi ha. Tamam, Anka şerefiyle öldü. Anka şerefiyle öldü.
Tamam, şu an balon gelecek. Birazdan tabii. Tomruğun çıkar. Çıkarmadı. Alev atmayacağım. Aa, vurdu balon. Yapmasın. Ana kule. Ana kule. Fişekçi öldü. Elektroyu kaçırdı. Az daha 3 taş atacaktık ya. Neyse, çok güzel maçtı. Bu arada boşu boşuna da oynamayalım. Şunları açalım artık. Ender gelir bu sefer. Ender. Ne verecek? Tamam. 20 tane bak. Tam söyleyecektim de neyse. Önce şu efsanevi sandığı açalım.
Anka.
Mezarlık. Tamam. Al, al sen aç. Ali'yi açtırıyorum, hadi bakalım. Ne çıkacak? Dur dur, sakin lan. 2 tane. Koçbaşı. Ya hepsi ender geliyor, bu ne? İyi Pekka. Şampiyon.
Bak ne kadar uğurlu insanım.
Bak ne kadar uğurlu insansın. Dur, şampiyon değiştireceğim.
Neden?
Altın şövalye kullanacağım mı ben? İşte bu değil. Hayır. Kartlar kitap basacağım. Lanet olsun, kalsın ya. Pekka'yı değiştireyim. Pekka iğrenç. Tamam, hadi bunu 14'e yaklaştı. Oy, alalım mı?
Al al al.
620 elit, tamam.
Şunu serserileri değiştir.
Ne? Tamam. Roket. Hadi elit kalsın. Kalsın. Kullanıyorum. Şu dartı değiştirelim. 5 tane ne olacak? Aa tamam, yeni kartı verdi, güzel. Şimdi bir şey. Tamam.
Küçük prens.
Hayır, ne gelsin? Keşiş mi gelsin tekrar? İskelet kral geldi bu arada, değiştirirsem sakın yapma. Çok güzel bir sandık açılımıydı. Aa.
Benim uğurlarım sayesinde şampiyon çıkarttık.
Eyvallah Ali.
Efsanevi çıkarttık.
Eyvallah Ali. Tamam. Ya sağ ol. Beyefendi.
Kerim bu arada bir şey diyeceğim. O kadar sana şampiyon çıkarttık, efsanevi çıkarttık. Artık sen de bir bize kasarsın biraz.
Bak ne teklif ediyor bana ya. Benim suçum yok ama. Hani ben de açsaydım sandığı böyle şeyler çıkacaktı o şey.
Yo çıkmazdı bu arada.
O kraliyet devi vs kraliyet devi diyecektim. Ne oluyor lan? <laughs> Ne oynuyorsun sen?
Direkt belki atsaydın öldürmez miydi?
Güçlü madenciyi de şey yaptım. Hesap ettim. Orada ankaları yarıştırıyoruz. Oo! Beleş iksirler zaten. Bizim Anka'da da olacak. İskeletle şey yapalım şöyle. Niye iskeletle koruduk ki? İskeletleri Anka'yla korusaydık. Onun önüne bir kraliyet devi gelecek.
Balıkçıyı tahmin etmeye çalıştı. Çok güzel bir taktik yaptım bu arada. Hayaleti hem kuleye vurdurtmadım hem de kraliyet devini çektim. Öyle bir balıkçı attım ki. Dur. Anka'nın yumurtasını koruyamadık. Çok zor ve çok iyi bir taktik yaptık orada. Şimdi büyücüsü evrimli miydi? Gerçi evrimli olmasa kullanmazdı. Şöyle bir iskelet midir artık, elektro ruh mudur tahmin. Bu niye güçlü madenci almış ya? Garibime gitti.
Bizim desteğe anti olmak istediği için.
Bak bak. Oo. Agresifinden bir kraliyet devi. Balıkçı çek çek. Adamsın balıkçı var ya. Hipnozun değil de Furkan Arabacı'nın balıkçısı gibi çalışıyor benimki balıkçı. Şöyle bir iskeletlerle darlayalım. Söktük mü kuleyi? Tabii ki. Şöyle bir alev topu oturacak. Çok güzel ama Ankası doğdu. Şöyle bir hayalet. Alamaz buradan maçı. Tamam, iyi oyundu diyelim. Tamam, şöyle sonraki maçımıza geçelim. Onun da elektro ruh ustalığı full. Bol şans diyelim. Hemen de elektro ruhla başladı. Şövalyeli. Bakalım ne oynuyor. Onun arkasını destekleyecek gibime geliyor da. Şöyle bir, gerçi ana kuleyi açmıştık biz, ne yapıyoruz ki? Fazla iksir kullandık bak. Ne? Yıldırım attı o. Domuza dönüştü bir de bak. Dur. Dur.
Kral devini tek bilemez.
Mezar taşı var mıdır bunda? Ne oynuyor bu ya? Yo, yok artık ama ya. Nereden buldu bu kadar iksiri?
Neye gülüyorsun ne?
<laughs> Bakkaldan bulmuştum.
Ben o yüzden arkadan çıkmak istiyordum. Sen diyordun köprüden bas köprüden. Ya ben niye bu çocuğa uyuyorsam? Orta kupada kraliyet devi oynamayı bilmeyen bir neyse.
Orta kupada değilim.
Orta kupadasında 7 bu kupa. Yani tam orta değil de. Yalnız yaşlıca da atar mı acaba? Atabilir mi daha doğrusu? Söktük kulesini. O ayrı mesele. Tamam. Yok, aldık kuleyi. Hatta var ya, yakalamışken zorlasak mı 3 taç?
Zorlama. Zorlama.
Saldın mı lan? Saldı mı acaba? Tamam, salmıştır büyük ihtimal. Ben burayı... Dur, salmamış.
Kraliyeni bas.
Ben değil, agresif oynamayacağız. Bak nasıl dolaştırıyor elektro ruhla. Yapma yapma yapma. Elektroyu. Tamam, vurduk. Biz direkt 3 tacına gitseydik bunun ya. Niye uğraştık ki böyle? Şöyle bir alev topu. Sağlam oturdu ha. Yalnız köprüden kraliyet devi gelmesin yine. Bastığı anda ben 3 taca giderim. Hatta yo. Evet, o da biliyor.
Üç taca gitme.
Yok, o da biliyor. İyi oyundu. Çünkü balıkçım vardı. Hani burada balıkçım yaşıyordu ya, çekerdi. Tamam. 5. lige oynamaya son bir maç. Hadi bakalım. Artık bunu yenmemiz lazım. Hadi bakalım. Bu arada hatırlat o şey, birini arkadaş ekleyecektim. Arkasına aynen. Yalnız bir daha buradan atarsa, ya şuradan atarsa en azından balıkçıyla ana kulemizi açarız. Yalnız madenci yarası mı geldi? Eyvah. Kulesi ne acaba? Binası daha doğrusu. Tesla mı bomba kulesi mi? Hiç tanklayamadık bu arada. Vurma. Allah Allah.
Bence Tesla.
Dur.
Çünkü evrilmesi var.
Dur, tank kartını çıkaracaktı gerçi şimdi, eyvah. Hayır, köprüden basabilirdik. Ama çok agresif olurdu. Elektro ruhu elimizde yok. Yarası atabilir. At arkaya, çok güzel. Alo, oo. Kökledik iksiri. Bak ana kuleyi, ana kuleyi aç. Açmadı eyvah. Oo. Avcısı var.
Vur. Bir tane daha. Ah be kraliyet. Yalnız kuleye vurur mu oradan? Yapma be abici. Oy çok vuracak. Ben de görüyorum, hiçbir şey yapmıyorum ha. Bendeki de ayrı bir şey. Güzel tutacağız. Şimdi aslında buna agresif oynamalıyız. Ama elektro ruhumuz yok. Balıkçı ne yapacaksın? İskeleti mi? Neye gülüyorsun ama öyle. Tamam. Şimdi avcıyı çekersin bence. Çok
Avcıyı arkadan atarsa.
Tamam. Evrimli iskelet yarasa atacak. Tamam. Kartopunu çıkardı yalnız. Bir saniye. Büyüsü yok. Ya keşke tahmin yapsaydım. Hala bak. Hadi. Tamam, yapmıyorum. Yok. Maç bitti bu arada. Buradan çeviremez.
Onun kuleye gittiler.
Hadi. Bir saniye. Şimdi attım alev topunu. Hadi. Yok eyvah.
Kökledik ikisini.
5 saattir alev topunu atayım mı atmayayım mı diye. Neyse. Sadece savunma yapacağız şimdi. Kolay. İyi oynadı bak, o da biliyor. Yalnız saldıysa maçı neden evrimli iskeletler 3 taca gittiğinde bırakmadı? O ayrı bir mesele. Neyse. Tamam, ben buna 3 taç çekip hemen geliyorum. Videonun kapanışını yapalım. Tamam, 5. ligde olduk. Şunu alalım. Bir sonrakinde 9. ligde alırız artık. 10 olur onlar. Hah, şimdi sana açtırsaydım efsanevi mi gelecekti mesela?
Hayır, şampiyon gelecekti.
Şampiyon gelecekti aynen. Maçlarımız da şu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere.